E, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Özlem Poyraz. E, yine Gülşen Hanım'la buluştuk. E, sizden gelen birkaç e, rüya yorumu isteği de var aslına bakarsanız. Hem sizden gelenlerle hem kendimden yine e, derlediğim birkaç soruyla Gülşen Hanım'ı bugün zorlayacağız tekrar. <laughs> Nasılsınız, önce onu sorayım.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eee, ben de konuşmak için heyecanlıyım. Daha nice sohbetler yapacağız inşallah.
İnşallah. Şimdi e, D M'den birkaç e, mesaj aldım ben dün. E, rüyalarla ilgili artık geri dönüşler olmaya başladı. Bu arada Instagram hesabımız da açıldı, Rüyalar ve Sırları diye.
Hı hı.
Oradan da takip edebilirsiniz bizleri. Ee, şimdi orada bir hanımefendi şöyle bir soru sormuş. Benim rüyama her gece karabasan geliyor.
Hımm.
Ee, işte dualarımı da okuyorum.
Hı hı.
Ee, işte uykuma da dikkat ediyorum. Yani uyku düzenine de dikkat ediyorum ama sürekli karabasan var diyor. Bu neyle alakalı?
Hımm. Şimdi, eee, özellikle önce şunu belirtelim. Eee, bu arkadaşlarımız, işte, bize fikir vermek bakımından, eee, D M'den mesaj yazabilirler tabii ki. Fakat biz bu şekilde rüya yorumlamıyoruz.
Hı hı.
Eee, özellikle zaten, eee, bu rüya kitabının yazmamızdaki amaç da rüyaların bu şekilde yorumlanmasının çok yanlış olduğu, kişiye has ve analiz gerektirdiği.
Hı hı.
Yani bir doktor gibi düşünün. Karnım ağrıyor diyorsunuz, doktora gidiyorsunuz. Eee, yani kimi doktor check-up yapıyor, değil mi? Tam bir analiz yapıyor.
Hı hı.
Kimi de sadece mide ilacı verip gönderiyor.
Hı hı.
Yani bu iki, eee, teşhis arasında da gerçekten tedavide, eee, fark oluyor.
Hı hı. Farklılıklar oluyor.
Eee, bugüne kadar yapılan ağrı kesici verip göndermek gibi belli kaidelerdi.
Hı hı.
Eee, biz bu şekilde yapmadığımız için bu arkadaşlara ilerleyen dönemlerde, eee, kendimize ulaşmak için, eee, bize ulaşmaları için bir telefon numarası vereceğiz. Belli günlerde açacaklar, arayacaklar bizi.
Hı hı.
Eee, biz de kendilerine döneceğiz.
Hı hı.
Gerekirse Facebook'tan özelden yazabilirler. Sesli kayıt olarak görüşme sağlayabiliriz. Eee, çünkü bunun birden fazla nedeni var. Ben aşağı yukarı anlıyorum ama kişiyi tam bir analiz etmiş olmazsak bu rüyanın hakkını vermiş olamayız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü, eee,
Yanlış yorumlama gibi bir durum da söz konusu tabii.
eee, çünkü bunun birçok, evet, bunun birçok nedeni var çünkü.
Analiz edilmeden yapılan yorumda, değil mi?
O yüzden, eee, yani kişinin ne diyoruz? Hani kişilerin bir biyolojik bedeni var, eee, bir metafiziki boyut, yani hem manevi hem maddi boyutumuz var.
Hı hı.
Eee, bilimsel olarak zaten bunun bir tanımı var. Uyku sırasında kan basıncının değişmesi vesaire, bunlar karabasanda, eee, etkili. Eee, ama herkes için aynı mı? Evet, maddi bedenimizde bunlar oluyor ama manevi beden, bedenimizde de bir takım şeyler oluyor.
Hı hı.
Yani ruh enerjisiyle beden enerjisi birbirini tutmaması, e, söz konusu ya da ruhsal anlamda metafizik boyutta farklı bir şeylerinden kaynaklanan sebeplerden olması mümkün. Gene maddi bedenimizde bunlar olur, kan basıncı olur vesaire olur.
Hı hı.
Bu işin bilimsel açıklaması ama insan aynı zamanda bir ruh bedeni var.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, burada biz teşhisi nasıl yapacağız? E, bu karabasan, e, Grubu, yani karabasanla ilgili rüya gören arkadaşların bir bölümü evet bedensel, bilinçaltı, stres, e, bazıları ruhsal, e, bazıları e, bunun tam aksi olarak e, musallat, büyü.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz büyü öyle büyülenen, kendisine bir şey işte tılsım yapılan kişilerin e, böyle şeyler yaşadığını da görürüz.
Hı hı.
E biz ne, ne biliyoruz?
Hı hı.
Mesela büyü yapılınca genelde işte ailede huzursuzluk vardır. Karı, karı koca arasını bozmak içindir. İşte kapılara domuz yağı sürülmüştür vesaire. Ama bazı insanlarda böyle etkiler olmuyor. Tam tersi bedenlerine sirayet eden, uyku düzenlerini bozan e, bir takım sorunlar.
Hı hı.
Hatta çocuklara çok yansır. Bu aile bireylerinde varsa çocuklarda da karabasan, uyku bozuklukları, bir şey görüyorum, ses duyuyorum vesaire olabilir.
Hı hı.
Buradan zaten büyü oldu ve musallat oldu. Musallat kolay kolay gelmez. Ya bir kişi haram yiyecektir, e, ya yanlış bir şey yapacaktır, e, ya da e, tılsımlanacak, büyülenecektir.
Hı hı. Hı hı.
Ya mutlaka bir sebep vardır. Ona açılan bir kapı olması ya da size getirmesi.
Hı hı. Yanlış bir şeyler var yani. Ka- O karabasan geliyorsa devamlı sürekli yanlış giden bir şeyler var yani.
Bunun e, ben geniş kapsamlı açıklayayım. Mesela diyorlar ki üç kufu, e, üç felak okuyoruz, nasıl okuyoruz, Ayetel Kürsi okuyoruz, geçmiyor. E, söylemiş miydik bilmiyorum. Hani insana dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi reçeteler vardır.
Hı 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 hı.
E, kimi doktor check-up yapar. yapar. E, şimdi size bir hastalığınızdan ötürü size iki doz ilaç veririz, ötekine beş doz ilaç veririz. Siz bir haftada tedavi olursunuz, diğeri bir ayda tedavi olur.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bazı hastalarda üç felak, üç nas olmaz. Yani onların yirmi birer, mesela Arif Arslan hocamızın burada çok güzel dua reçeteleri vardır.
Hı hı.
Ee, özellikle dua ile gelen şifa kitabından bunu alabilirler. Ki biz rüyalarını analiz ettiğimiz insanlarda e, bunlara özellikle bu reçetelere baktık, e, tatbik ettik. Bu rüyaların e, öncesinde, e, sonrasında, ortasında e, kişi dua okumaya başladığı zamanlar biz bir rüya zincirine bakıyoruz.
Hı hı.
Neler oluyor diye. Bu şekilde bir analiz yapıyoruz.
Hı hı.
E, gerçekten de e, ne oluyor? Mesela ne, ne gibi şeyler gördük bu zamana kadar? E, kişi rüya başlamadan önce işte yılanların saldırısına maruz kalıyor. Tipik bir karakter gerçekten. E, yani yüzde seksen kişi de bu şekilde gördük.
Hı hı.
yüzde seksen doksan kişi de rüyanın ortasında silahla ellerinde vurmaya başlıyorlar. E, sonunda da parçalanmış e, yılan, kötü kokulu e, ya da kurtlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani artık o kişinin kendi bünyesindeki vesveseli ise vesveseliden ötürü kaynaklanan bir rahatsızlık, küçük kurtlar. Kendi gene dediğim gibi tabiatına, mizacına göre rüyada sembolik e, şeyler görebiliyor.
Hı hı.
E, e, ne demiştik? Ha, bir grup da e, burada e, nedir? İşte büyü.
Büyü olan kişilerin bazılarında, e, bir arkadaş vardı özellikle sürekli karabasan saldırısı ama bu karabasanı görüyor. İşte diyorlar ki, e, elinde bayraklarla geliyor bana. Yani, e, sonra bu ne anlatıyor bize? Aslında o metafiziki perde açık, görünüyorlar. O alemdeki her şey rüyasında birebir görünüyor.
Hı hı, hı.
E, bu zaten büyü ve musallatın, e, en basit örneği. Kişi savaşıyor o karabasan anında. Uyku ve uyanıklık arasında bir çeşit görüyor, e, anlatıyor, tarif ediyor. Beyaz gözlü, siyah bir varlık diyor. Ellerinde bayrak var. Biz ne anlıyoruz? E, işte rüya ilmi bilir, e, bilirken biraz metafizik konularına da hakim olmak gerekiyor. Benim de sağ olsun Arif Arslan <laughs> hocam böyle sıkıştığım noktalarda da hep, e, yardım eder. E, kendisinden de bilgi alırım. Bunlar kabile. Hani öğrendik ki bir yakını buna kabile bağlı, bağlıyor.
Hı hı.
Ve rüyasına bakarak anlayıp teşhis ediyoruz bunu.
Hmm. Yani bu da yine analizden geçiyor ama.
Ama tabii analizden geçiyor.
Tabii kişi analizinden geçiyor.
Uyku düzeni, ne sıklıkta gördüğü. Yani belki kişi vesveseli bir konuda birinin yanına geliyor, ona o kadar çok kin ve öfke duyuyor ki, e, o zamanlar karabasan basıyor.
Hı hı.
İşte tamamen analiz ederek, e, buluyoruz ve rüyada yorumlarken en önemli detay tasvir.
Hı hı. Hı hı.
Hani, e, bir, e, karaltı görmek, işte siyah bir ağırlık hissetmek, e, değil, tasvir, tasviri ele alıyoruz. Tabii bunlara da yani genel bakıyoruz, evet.
Genel olarak bakıyoruz tabii. Anladım, tamam. Ee, yani bazen öyle rüyalar görürüz ki e, uyandığımızda hala koku, tat, duygu hepsini hala barındırıyor oluruz. Yani rüya mı gerçek mi hala devam ediyor muyuz gibi durumlar olur. Yani bu olumlu rüyalardan bahsediyorum tabii.
Hı.
Ee, bunlar neyle alakalı? Yani koku tat durumları neyle alakalı?
Hatta bir zaman bununla ilgili şey denilmişti. E, rüyada koku, e, alınmaz diye bir, e, rüya ile ilgilenen, rüya ilmiyle ilgilenen bazı yazarların kitaplarında böyle şeylere rast geldim. E, ben rüya çalışmaları yaparken işte o dört yıllık süreçte gönüllülerde baktım.
Hı hı.
Hayır, çok güzel koku da, e, duyuluyor, tat da alınıyor, kötü koku da duyuluyor, pis koku da duyuluyor. İyi bir, e, lezzetli yiyecek de tadılabiliyor, kötü çirkin olan da tadılabiliyor.
Hı hı.
E, ve çok ilginç, e, bu. Ama, e, işte bu metafiziki alemde ne kadar yakınız, yani beynimize hissettirilen şey bu aynı şey, e, az önce dediğim kötü rüyalarda da, e, mevcut. Karabasan, yani mesela ya da kötü bir rüya görürüz.
Hı hı. Hı hı.
E, işte hani bahsetmiştik bir önceki programda çocuklukta işte kuşların gagaladığını, onun acısıyla uyanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar işaret gerektiren rüya. Sahih rüya, işaret veren, benim için şifre.
Hı.
E, rüyada şifre taşıyan özelliklerden, e, niteliklerden biridir ve, e, bunların haricinde bir de gerçeklik hissi vardır.
Yani ben mesela yaşarım onu bazen. E, hala o his duruyordur yani uyanırım ama o hissi hala devam ettirmek için de uyumaya devam etmeye çalışırım çoğunlukla.
Hı hı. Ha, sanki hani o rüyayı gördüğünüz zaman rüya değil de sanki gerçekmiş gibi.
Bir gerçek gibi, evet evet gerçekmiş gibi. Bazı rüyalar öyle olur, gerçekmiş gibi. Yani gerçeklikle e, rüya arasında e, bir kalma durumu oluyor. O neyle alakalı?
Gerçek gibi yaşadım ya da dersiniz ki çok bilinçliydim.
Hı hı.
Yani ben rüyada olduğumu biliyordum.
İşte bunlar benim için şifre gerektiriyor. Yani bir şifre ve ben buna göre analiz yapıyorum, rüya yoruyorum. Hem kişiyi hem rüyadaki bu ibareleri birbirleriyle eşleştiriyorum. Zaman geçtikçe, zamana yaydıkça daha geniş kapsamlı anlatacağız zaten örneklerle.
Tamamdır. Ee, şimdi genelde e, yani bana gelen e, D M'lerden e, de yola çıkıyorum şu anda. Birçok kişi e, dini mesaj veren rüyalarını anlatmaya ihtiyaç duyuyor aslında. Yani ben e, dua okudum, ben uçtum, ben ezan okudum gibi e, mesajlar alıyorum ben.
Hmm.
E, bunlar neye işarettir? Bunlar neyle alakalı?
Şimdi, e, özellikle bu tip rüyalar görenler, hani bize, e, ben rüyamda, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm deyip hemen anlatmaya başlamasınlar.
Hı hı.
Çünkü, e, bir, e, sonraki altta yazı yazan bir kimse ona yorum yapabiliyor. Aa sen yanlış görmüşsündür <laughs> falan diyebiliyor.
Hı hı.
Bu hiç hoş olmuyor.
Hı hı.
Kişiyi de olumsuz etkiliyor. Rüyanın yorum açısından da yani artık o rüya tabir edilmiş, e, oluyor. Yanlış da olsa kişi bir şekilde bundan etkilenebiliyor.
Hı.
E, ne yapıyoruz? Rüyalarımızı, e, bilen bir kişiye aslında anlatmak daha güzel.
Hı hı.
O zamana kadar da bu sahih rüyaları içte tutmak aslında en doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Hani eski alimlerden de bu şekilde, e, anlatılmış. E, ne dediniz mesela? Nasıl, e, görülüyor? Ne söyleyeyim?
Yani ezan okuduğunu görmüş mesela bir beyefendi. Rüyasında ezan okuyormuş.
Şimdi önce bakıyoruz bilinçaltına. Eee, sonra bu rüyayı hangi saatte, hangi vakitte görmüş?
Hı hı.
Yani, eee, ezan okuduğunu sabah namazına yakın bir zamanda, sırada mı görüyor?
Hı hı.
Eee, yoksa bilinçaltında şöyle bir şey mi var? Eee, bakıyor, işte keşke bir gün ben de camide ezan okusaydım ya da çocukken yapmıştır.
Hı hı.
Bu bir akıldan geçmiştir bir anlık. Bunu rüyasında görmüş olabilir.
Hı hı.
Ya da tam tersi, genelde ezan okuma hani daha şifre, manevi şeyler anlattığı için gene bir analizle bakıyoruz.
Hı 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 hı.
Eee, kişi, eee, bir konuda bir hayır yapacaktır.
Hı hı.
Eee, zihninde o ezan okumayla o hayrı eşleştirir. Hani bunu yap artık.
Hı hı.
Sen çocukken yapamamıştın ya ezan okumayı. Yani o hayrı yapamamıştın ya.
Hı. Bu da bir mesaj yine
Tabii o hayrı yapamamıştın ya. Artık sırası çık yap. Ama gene dediğim gibi tasvirle, ezanla.
demeye de geliyor olabilir.
İşte bakıyoruz ezanı nasıl okudu? Minarede mi okudu? İşte caminin içinde mi okudu? Dinleyicileri var mıydı?
Hı hı.
Ee, kendi başına mı okudu? Okurken takıldı mı?
Hı hı.
Ee, ondan sonra rüya ona gerçekçi geldi mi? Renkler, atmosfer, mekan. E, bunların hepsini bir arada yorumluyoruz.
Hı, tamam. Eee, şey söylediniz, eee, mesela yorumu altına atıyorum, eee, önemli bir zat görüldüğü zaman a- aşağıya yazmasınlar ki başka birisi tabir etmiş olmasın. Yani birinin tabir etmesi e, aslından şaşırıyor mu rüyayı?
Hı hı.
Yani ben atıyorum kötü niyetliyim ve orada e, güzel aslında yazılmış bir rüyayı ben de kötü, hadi canım ne alakası var gibi bir yorum yaptım.
E, bu etkiliyor mu rüyanın?
Etkiliyor.
Öyle mi?
Şimdi şey var, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a bir kişi uydurma bir rüya anlatıyor. Eee, rüya ilmi Allah'ın ilminden bir ilimdir. Önce buna bir saygımız olması gerekiyor.
Hı hı.
Ve Hazreti Yusuf da bu rüyayı tabir ediyor.
Hı hı.
Eee, fakat, eee, o rüya uydurma olmasına rağmen aynı tabir ettiği şekilde, yani sanalda anlatılan bir şey realde bile gerçekleşiyor. Gerçeğe dönüşüyor. Yani bu ilmi açıdan bize çok büyük bir, eee, şifre veriyor aslında, bir şey anlatıyor.
Hmm.
Yani rüyaları bilmeyen kişi anlatmamalı ama yanlış da anlatılmamalı. Yani rüya hakkında yalan söylenilmemeli.
Hmm.
Bu kadar hassas bir konu aslında.
Yani rüyalar anladığımız kadarıyla benim daha doğrusu edindiğim fikir şu oldu. Ee, çok çok önemli, e, aslında kişi için ve birçok, birçoğu zaman hepimiz de aynı hatayı yapıyoruz. Hani sabah kalktığımızda iyi veya kötü fark etmez. Kötü bir rüya gördüm ya da iyi bir rüya gördüm deyip hemen anlatıyoruz ama, e, çok da anlatılmamalı galiba. E,
Yani açık anlamlı, eee, mesaj rüyalar var. Yani açık anlamlı anlatıyor.
Hı hı.
İşte rüyada, eee, eline, eee, dört tane inci verilmiş. Biri siyah, üç tanesi beyaz. Eee, rüyada bir, eee, peygamber var. E, bu çok açık anlamlı. İşte kişi hangi inciyi seçti? Yani sana haberci bir rüya. Bu haberci nitelikli bir rüya. Bir de işaret rüyaları var.
Hı hı.
Burada haberci. Sana yapacağın fiili bir şey, gelecekte olacak bir şeyi önceden uyarıyor. Buna dikkat et. Bak bunu yapıyorsun, bunu yapacaksın diyor. Çok, eee, enteresan. Eee, kişi bunu zaten direkt alabilir. Ama, eee, bazı rüyalarda temsili, semboli, sembolik olarak geliyor.
Hı hı.
Yani burada da ne yapıyor? Tabire ihtiyaç duyuyor kişi. Biz zaten insanları zaman geçtikçe kendilerini nasıl yorumlayabileceklerini anlatacağız. Konular açıldıkça.
Yani biz zaten, e, şu anda bu videoları yapma sebebimiz de aslına bakarsanız konularımız tabii sizlerden gelen, e, mesajlara da cevap veriyor gibiyiz ama, e, aslında konularımız var olan, e, Rüyalar ve Sırları kitabımızda da zaten her konu işlenmiş durumda. E, zaten kitabı edindiğiniz zaman bu bahsettiğimiz şeylerden ha evet burada konuşulmuştu dediğiniz şeyler aslında birazcık örtüşecektir.
Daha iyi anlayacak.
E, biz şimdilik, e, size veda ediyoruz. E, ilerleyen zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.